Spike B'de düştü.
Mefta!
Bir düşman kaldı.
Başka? Eğlenmeye hazır mıyız? Daha da kalmadı.
Zıplayalım. A'da düşman görüldü.
Oğlum yine mi A lan?
Güldük eğlendik.
Yine tutturamadım.
Ölme vakti.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım. Bay bay.
Ya. 34 şey Viper.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç.
Tek tabanca. Spike yerleştirildi.
B'de biri var.
Bomba dostum yolda.
Kanka ulti aç.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Çöz sen, çöz sen.
Ulan füze üstünden gitti adamın ya.
Yoru savcı.
Yemin ederim 15 lise 1'e gidiyorum.
B'de düşman görüldü.
Bomba dostum yolda.
Yoru ne yaptılar lan sana?
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Gel gel.
Dön hadi dön gidelim madem. Ulan herkes öldü mü? Vicdansızlar.
Herkes öldü.
Kaç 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 kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan daha ne yapayım lan?
Yemin ederim 15 lise 1'e gidiyorum.
B'de düşman görüldü.
Bomba dostum yolda.
Yoru ne yaptılar lan sana?
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Gel gel.
Dön hadi dön gidelim madem. Ulan herkes öldü mü? Vicdansızlar.
Herkes öldü.
Kaç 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 kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
70.
Ulan daha ne yapayım lan?
Helal kanka.
Gün. Alda düşman görüldü. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Bomba dostum yolda. Spike bende. Bakın şimdi. Tut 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 tut. Çok yavaşsın.
Kur kur kur.
Kurduk ya.
Suda biri.
A'da bir var.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Güldük eğlendik.
Yoru kur, yoru kur.
Ölme vakti. Spike yerleştirildi.
Gelin gelin buraya gelin. Kaçın oradan buraya gelin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözüyor lan, çözüyor.
Rengarenk.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu ateş gücüne yetişemem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başka? Sağ ol biraz.
Bir düşman kaldı.